Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar anneme ilk on bir kuracağım ve o maçta da ee, maç kazanmaya çalışacağız arkadaşlar. Daha fazla böyle videonun gelmek istiyorsanız like atmayı, abone olmayı ve zil butonunu açmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen maçımıza başlayalım. Anne, kur, anne ilk on bir kur. Şimdi anne, arkadaşlar tableti anneme verdim. Konuş.
Selam arkadaşlar. Şimdi ben ilk on bir kuracağım. Ee, bakalım nasıl olacak. Evet, ilk yarışmacımızı seçiyorum.
Hadi. Bir bakalım.
Evet.
Nereye koyacağım?
Şu vazgeçtim, buraya koyayım dedim.
Tamam.
Nereden açıldı diğer oyuncular?
Oradan değil lan. Buradan.
Hı. Şimdi ikinci oyuncumuzu
Ne?
şunu alıyorum şuraya.
Tamam.
Şimdi üçüncü oyuncumuzu da alalım. Şunu alalım.
Pedri.
Şuraya gelsin.
Tamam. Anne sen bu işi niye böyle iyi yapıyorsun?
Sonra şurada yüz bir var. Şunu şuraya koyalım.
Tamam.
Evet. Sonra gidelim gidelim. İşte.
Tamam. Devam. Niye kızdın? Hatta bir ses yaptım. Allah.
Şimdi rastgele seçiyorum arkadaşlar. Evet, bu buraya. Evet, şu da şuraya gelsin. Ve son olarak bir Arap bulalım. Tamam, yok.
Bir tane daha kaldı.
Son bir tane de şu düşük puanlıyı seçelim. Okey, işte kadromuz böyle.
Tamam. Hadi ben odaya geçeyim. Oda değişti. Tablet düştü lan. Evet. Annemin karısını gördük. Bu arada Davinson Sanchez oynuyor. Ee, o Osta falan. Bak birkaç kişi güzel de diğerleri konuşmak istemiyorum. Şunu gizli forvet yapak bari. İrfan Can Eğribayat burada desek. Yedeklerimizi ayarlayayım. Arkadaşlar yedeklerden kendime iki tane oyuncu alabilirim. Onu bir söyleyeyim size. Kiwior falan bir, bir yükselteyim ben ya. Çöp hep olur şimdi Kiwior Max'la. Kiwior Max. doksan sekiz. Şimdi sana bir sol bek çıkarsa iyi olur.
Hadi. Sağ bek oynuyor zaten. Yes, tamam, sol bek çıktı buna. İyi. İyi, güzel de. Buraya gelsem. Arkadaşlar şimdi üç tane oyuncu ekleyeceğim. üç oyuncu yedeklerden alabilirim. Seçtim, tamam. Pele. Cannavaro. Bunları yedekten alabilirim. Bir tane. Bak şunu şuraya forward atsak. Şunu buraya atsak. Tamam. Bir tane o lazım bana. Şu an cennet yes. <laughs> Ben maçı nasıl kazanırım? Bir de bir tane oyuncu sileceğim ya. Epic sileceğim. Bir tane oyuncu sileceğim, pardon. Hmm. Sol açığa da Rafinha mı atsam ya? Sol açığa da bir tane Rafinha atayım. Arkadaşlar takımımı böyle kurdum. Görmüş olduğunuz gibi. Yani ikinci yarı oyuncuları değiştireceğim. Bir de beşinci klasman giriyorum he. Düşme maçım olabilir. Yani çıkma maçım. Değil de yani. En son bir maç yapmıştım. Pele ile gol atmıştım güzel. En yükseklerden atak biraz ya. Adam dersin, desin ki bu kesin challenge yapıyor diye. Desin. Hemen Messi. Rodri. Evet, takımımız fena değil. Tek şu sağ bek. Bu Yusuf Sarı mı? Kim lan bu? Yani Yusuf Sarı. Yusuf Sarı'yı annem kanada alsaydı. Ya da şöyle de biliriz. Böyle kalsın dizilişimiz ya. Ya benim yani sağ... Aa, Chamberlain sağ bek oynuyor. Tam Chamberlain attık şöyle. Chamberlain sağ bek oynuyorsa Yusuf Sarı. Şöyle deneyeceğim maçı. Tamam, böyle yaptık. İyi yine de. Böyle ya da abi. Tamam böyle. Hemen arkadaşlar maçımıza geçelim. Arkadaşlar ilk on biri birazcık şey yaptım, düzelttim, böyle yaptım yani ilk on biri. Forvet falan çektim. Tabii sonra buraya attım. Yani Odegaard atamıyoruz işte. Şunun şu üçüne bak. Rafinha, Cannavaro, Pele atacağım ikinci yarı. Ama belki atabilirim onlardan. Cannavaro'yu deyip buraya atsam Abdülhamit yerine. Bu kim ismi lan? Kılama yerine atsam.
Arkadaşlar ilk on bire bir tane oyuncu atsam sonra olur mu? Arkadaşlar şey olsun bak. İlk on bire bir tane Joker oyuncu atayım. Kendim için yani Joker olsun. Ben Joker olarak Palmer'i seçtim. Yedeklerden bir oyuncu almayayım oyuna. Böyle yapalım. Tamam mı? Rafinha mesela almayacağım. Kim Rafinha almayacağım. Pele ile Cannavaro çekeceğim. Atağımızdan Pele Cannavaro çekersek iyi olur yani. Maç bulsun da diye. Bulur şimdi herhalde. Bir oyuncu sileceğim. Yüzlük yüz birlik bir tane oyuncu sileceğim. Aklımda bir isim var. Bağlantı kontrol ediliyor. Hemen maçımızı buldu. İlerle dedik. Anana üç bin yüz doksan yedi ne ya? Kanka bu ne rakip ya? Adam bu adam. Buna gol sevinci de çeker bu arada gol atarsa. Roberto Carlos falan var. Onlarla bizi de yukarı bakan yok. Bu ne abim? A Oha. Oha. Bombacı var. Messi bombacısı var. Abi bu adam benim mesela sağ kalecime acımaz ki. Hadi Livakovic hem, hem yan bakıyor. Adama Messi yukarı bakıyor desek. Pele atsam ilk yarı ya. Yok be, böyle kalsın. Bir, bir de bunun hıza, hızına bakalım bir de bunun. Kalecinin İrfan Can'ın hızı kaçmış. Şut gücü. Allah'ım. Elhamdülillah. Hep beraber. Arkadaşlar büyük, büyük fark yiyeceğiz bence. Olsun. Yenilmek var bu arada. Bir adam silmişim çok yanımda. Hemen başlayalım maçımıza. Hadi bismillah. Haydi. Her her başında olduğu gibi arkadaşlar. Bismillah diyerek maçımıza başlıyoruz. Hadi bakalım inşallah yeneriz. Niye saldı? Niye saldı kanka? Böyle mi maç acaba?
Avans verdi herhalde. Takımı görünce İrfan Can'a bak. Malım benim. O kafa golü nasıl yedi bu İrfan Can abi ya? Ah, doksan artı bir de o kafa golü nasıl yiyebilirsin ki abi ya? Klima. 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 Ha, Messi. Çok zor o tabii aslında bana onlara. Zico. Zico. Tony Adams. Geldi Kenan. Yerden pas Rivaldo. Rivaldo yerden Trent Alexander-Arnold. Rivaldo'ya önüne. Rivaldo Messi geçemedi. O İrfan Can aldı. Ah be. İrfan Can'la gol atmak istiyorum. Penaltı İrfan Can'la kullanacağım. Olursa tabii. Vallahi şu Messi tutun abi. Bu bomba bana atarsa bittik. Messi'nin bir, bomba, bir bombasına bakar bu iş. Adam sağlam oyuncu ya. Bak iyi paslaşıyorlar şu an. İçeriye alın. İçeri tam sıçtı sıçtı. Kenan kafa atamaz. Tamam. Tamam. İyi iyi iyi. İkinci yarı çıkartamadan Davinson'u falan. Şöyle uzaklaştırdık. Zico mu Carlos mu? Zico indir, indirdi ama top ona kaldı. Rivaldo verdi. Geçmedi. Gui Klima. Klima yerden İrfan Can. İrfan Can'ın pası geçmedi. Son geçmedi Palmer'ın pası. Chamberlain kontrolü kötü. Klima. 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 Klima diyeceğim ha buna. Klima da ben klima diyeceğim. Of pasa bak. Kevin De Bruyne pas. Pas verdi abi. Devam. Zico yerden geçmedi. Geçseydi her şey olabilirdi. Kil, Kilama. Kilama alamadı ama Chamberlain müdahalede. İrfan Can. İrfan Can. Ortası son. İndirdi. Palmer direkt. Palmer direkt. Ay İrfan Can'ın ortası çok iyiydi ya. İyi orta işte he. Klima. Ah be Cannavaro'yu nasıl geçeceğim abi? İrfan Can Cannavaro geçecek. Vay be. İyi müdahalede bulundu. İrfan Can gene taç atışını kullanıyor. Zico bombaları tehlikelidir. Zico. Ve gol. Hayır. Gene direkt. Gene direkt Zico. Davinson Sanchez. Yerden pas Pedri. Pedri yerden Zico. Zico. Ah be Zico. Çıkamadı. Zico aldı. Zi.
Ko. Ya bu sefer de Zico atamadı, nasıl? Abi iki, iki, iki direğim var ya. İki direğim var abi ya. Ma maç yenmem lazım. Oyunu silmek istemiyorum. Hayır. David Villa'yı silmek istemiyorum. Yedik. Abi. Livakovic ne yapıyor ya? Baksana abi mala. Koşmuyor ya. İnsan koşar abi kaleye. Koşarak zıplasın. Mal mısın Liva? Evet öyle. İkinci yarı daha Pele girecek. Daha Cannavaro. Ve Messi her şeyi bozdu ya. Momentum Messi elimizden aldı herhalde. Momentum bizde de elimizden aldı. Oha nereye gitti ilk yarı? Bu arada beraber kalırsak Messi sayılmaz. Oyun silmeyiz. Vallahi benim bombalarım daha iyi Messi'den söyleyeyim. İki direğim var ya. Bir tanesi Messi'nin benden daha iyi de. İrfan Can'ı alayım seni oyundan ne olur. Hop hop hop. Tamam. Cannavaro'yu kimi yerine atsam? Abdülhamit yerine mi atsam? Kiviyorsan sol bek oynuyor mu? Tamam. Böyle. Böyle oynayacağım arkadaşlar maçı. Hemen İrfan Can'ı çıkarttık. Pele'yi aldık oyuna. Hadi bakalım. Puşkaş'ın pasıyla maç başladı. Başlamış. Başladı şimdi. N'Golo N'Golo. Kante yerden pas. Kan Kanan, Kanan Yıldız. Rivaldo. Hayır yedik yedik bu sefer. Bu sefer gol yedik. Bu sefer yedik gol abi. Oha nasıl müdahale? Tamam sıçtı sıçtı. Yerden Palmer. Palmer Pele. P L. Ah be. Olmadı. Kiviyor. Yerden Palmer. Sıçtı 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 sıçtık. Yedik bu sefer yüzde yüz eminim. Yeminim. Eminim yedik bence. Abi bu ne ya? Ne ne adamlar Messi ile bize saplayacak abi. Kaleci oynatmaya çalışacağım. Oy tam Arnold'lu köşe. He. Al buradan bir tane golü var ya. Liverpool zamanı atıyor bir tane. Şöyle top döndürüyor geliyor ya. Kaleye dikmeyeceğim oyuncu. Sıçtı oh. altı numara formasıyla Trent Alexander-Arnold vurdu. Pasla çıkacağım hataya. Mert. Mert Müldür yerden çok kötü pas. Kenan iniyor, Yıldız iniyor. Çıkarttı topu. Oraya değil, Pedri'ye oynamadım ben. Palmer oynadım.
Pele'nin önüne. Pele ya. Pele Dondare niye gelmedi abi o top? Palmer yerden duvar topuk pası yaptı. Yanlışlıkla. Van Nistelrooy. Kenan Yıldız. Allah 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 Allah. Oh tamam, Pedri. Pedri. Yerden Zico. Ah çıktım ama oradan ya. Ben niye bunun Zico niye çalım atmadı? Tamam. Kivior. Yakup Kivior. Yerden pas. Ben Kivior az önce başka bir isim dedim değil mi Kivior'a? Kivior ne dedim hatırlamıyorum ki. Son. Heung-min Son. Kivior koştu. Kivior Cannavaro'yu geçti. Yerden Palmer'e. Palmer. Çem. Ya Chamberlain vur gelişini işte ya. Yemek yemek yemek. Tamam yemedik. Güzel. Chamberlain. Pedri. Pele. Pedri. Ananı. Gol yemek. Gol. Bak beraber kalsak bile güzel bir şey. Beraber kalsak oyunu silmiyoruz. Beraber kal kalalım. Oyunu silmek istemiyorum. Kolektifim güç düşmesin benim bak. Hayır. Ya. Ya pas fake yok mu abi? Ya abi. İşine gelince oradan çıkamazsın oyun ya. Ne kadar saçma bir şeysin sen ya. Abi bu nasıl bir oyundur ya? Oradan o pas nasıl geçiyorsa aha, attı. Lan Zico ne yapıyorsun? Son ne yaptı orada? Son ne yapıyorsun sen? Malson. Maçı sattı. Sattı maçı. Maçı sattı son. Son şerefsiz maçı sattı. Maçı sattı. Vallahi yemin ederim maçı sattı son. Son yeminle maçı sattı bak. Kivior. Chamberlain hızlı çıkalım. Palmer. Palmer. Ne yapıyorsun ya? Özürlünün evladı seni. Hadi bakalım. Son hatamız. Hakem bitirme bari, son atak olsun. İki atak pozisyon değiştir. Uzaklara gidin hadi. Livakovic dikti topu. Hakem bitirme bari. İndirsek gol olabilir. Davinson indirdi Pele. Ya Pele Dondale sıç sıç sıç. Sıçtı abi ya. Sıç Pele abi ya. Sıç nasıl satayım. Sıçmazsan bir bok bilmiyorsun, tamam mı? Ya son maçı sattı yemin ederim sana ya. Neyse Allah'tan iyi. Bu sefer de maç kaybetmedik. İyi bari. Bir dört puanız on iki puan yükseleceğiz. dördüncü klasmana yükseleceğiz. Bugünlük böyle olsun arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bye bye.